Evet arkadaşlar, bugün okuldan kaçış oynuyoruz. Bir tane blup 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 diyen bir tane öğretmen var. Bu da diyor blok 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 öyle bir şeyler diyor. He. Okuldan kaçacakmışız. Allah Allah, hiç bilmiyorduk. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer buradan kaçabilirsem kanalıma abone olup like atın. Başlat. Anam, alarm başladı. Hemen kaçalım. Ya ne uğraşıyorum be. Evet, bunlar hep taktik bakın. Sudan atlamayın, buradan gidin. Anladık anladık. Evet, tünele gireceğiz. Atla bakayım. Ölecek şimdi o, iyi izleyin. Ya git öl bakayım. Allah Allah. Oraya git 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 git. Ben de geldim. Ya okulun altında ne var oğlum? Lav sanki öğretmenler canavar da okuluna... Evet, öğretmenler canavarmış. Buradan görüyoruz. Okulun altına hangi müteahhit akıl etti ya bunu? Hayır, bu oyun yani, gerçek olsa geberir gider insanlar. Yeniden de doğamıyorsun gerçek hayatta. Allah Allah. Ne oldu? Herhalde burada dev de var. Çünkü o kadar büyük yere kim sığmaz ki? Çok zor, çok zor bir parkur. Parkur bozuk, ben ne yapayım? He, çok dikkat edelim. Çok dikkat ederek geçtim mi? Ne yapacağız? He. Tamam. Evet. Okulda kanalizasyon var. Kanalizasyonda da slime var. Ve slime'lar akıyor. Kesin öğretmenler o slime'ları alıp öğrencileri yere yapıştırıyor. Fışırt. Kapan bakalım. Fışırt. Kapan. Evet. Şimdi her zaman buradan gidilir. Çünkü sadece burası açık. Ne oldu? Aa, şeye geldik. Spor salonu. Hüttür büttüt. Hadi bakalım. Çok çevik olman lazım. Çünkü senin çok seviyorum. Anından öperim.
Anladım. Ben burada kaldım. Allah Allah. Oyun yine bozuk. Abi bana laf söyleme. Ne diyor ki? Bizi nasıl bekliyor? Bu yeni değil. Aa, kimse hayatta kal... Ben de hayatta kalamadım. Evet, hiç zor değil. Şimdi ne diyor? Bu çok zor, teslim oluyorum. Eve git, eve gidemezsin. Çünkü burada ben varım. Gel ikimiz devam. Yoksa o zaman kendin devam et. Ne yapayım? Her şeyi dedim kardeşim sana. Hemen merdivenlerden çıkalım. Hop. Hop. Çok ayıp. Çok ayıp. Abi hiç Ya yandan geçmek yok mu? Ben de böyle yaparım. Ne yapayım? Acaba potaya atlayabilir miyim? Neyse, ben basketbol topu olmak istemiyorum. Evet, sanki biz atız. Hocam siz bir de atlık eğitimi mi veriyorsunuz? Vittiri vittiri. Alo, bir şeyler diyor yine. Futbol için zaman. Anladım. Hı hı. Öyle bir şey. Grrr. Ne kadar zor olabilir ki? İzci kampı tek sıra. Yürü yürü 1 2 3 4 1. Gelsenize. Gelmiyorlar. Vazgeçtiler. <laughs> What the... Gerçekten. Ha, başladım mı? Yine aynı taktiği yapacağım, ben akıllanmam. Abi bozuk musun nesin ya?
Oh be. Dı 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 dı. Buradan atlanıyor mu? Atlanmıyormuş. Bir deri bir kemik kaldım. Yok ya. İki kol bir kafa kaldım. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Şaka. Bu arada sizin günün sorusunu soracağım. Günün sorusu. Nasılsınız? Hayır hayır, tabii ki de bu değil. Evet. Günün sorusu. Siz hiç gerçek hayatta parkur yaptınız mı? Tabii ki de yapmadınız tabii. Evet. Günün sorusu bu. E çok kolay canım bu. Kim yakalanır ki? <laughs> Yuh, ben ayı mıyım? Çok dikkatli oluyoruz. Oo. Evet. Çok dikkatli oluyoruz bu sefer. Hiç şaka yapmıyorum. Tamam. Diyor ki vel vel girmeniz gerekiyor diyor. Hangi kapı doğru? Tabii ki de bu. Bana ne bana. Şimdi bakın tekte bulacağım. Ona bakmadım. Bakın tekte bak. Kesinlikle budur. Neyse o hiçbirine bakmadım daha. Kesin bak, kesin şu. Evet. Abi niye kızıyorsun ya? Ne yazıyor? Debircev. O nasıl formüller? Bununla bunu birleştirince hiçbir şey olmuyor. Ben de zeki gibi gözüküyorum. Evet, portal açılıyor. Tada, işte şimdi bir kerelik girebilirsin. Hemen giriyoruz tabi. Bakalım nereye geleceğiz. Şeker adası mı? Şeker adası. Bu şeker mi? Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Şu çileğin üstüne atlayıp. Ay, evet, çileğin üstünde videomuzu bitiriyoruz. Hepinize görüşürüz.